Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle SCP'ye başlıyoruz. SCP garip yaratıkların bulunup bir yere tıkıldığı yer. Secure Content Breach, yani bul, yakala, incele gibi bir şey oluyor. Yeni oyun diyorum. P17 değil. Map'i değiştirme. Memo. Hayır hayır. SCP avcısı. SCP avcısı. Evet. <clears throat> Şöyle zorluklarımız var. Save'de her zaman kaydediliyor. Bunda bazı yerlerde. Bunu tam olarak anlayamadım. Keter objeler daha çok tehlikelidir falan diyor. Şurada da SCP-173 var. Şurada. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle seri olmaz. Yani bu erken erişim oyunun. Oyun daha çok yeni çıktı. Hatta daha çıkmadı yani. Bu erken erişim. Play Store'dan bakabilirsiniz. Belki linkini koyarım. Büyük ihtimalle koymam. <clears throat> Mesela bir sürü SCP var. SCP dediğimizde garip yaratıklar işte. Ve biz bir oyunda mahkumuz. Mahkumuz. Ve ölmeye mahkumuz. Evet, mahkumlar ölmeye mahkumdur. O yüzden bu ne lan? Az önce öldüm arkadaşlar. Siz göremediniz, kayıtı durdurmak zorunda kaldım. Ya oğlum hadi ya. Bu ne lan? Undertale'daki Gaster mı bu? 1,5 saate yüklenir herhalde böyle. Hadi de. Açılınca geliyorum. Arkadaşlar oyunda şey yapmıştım. Yanlışlıkla ölmüştüm. Kaydedemedim bunu. Şimdi bir gelsin, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir daha bu sahneyi yaşıyoruz. Çünkü o kısmı tam düzeltemedim. Şimdi mahkumuz, ölmeye mahkumuz. Ölmeye mahkum insanlar Amerika'da istediği bilimsel testlerden yapılabilir yani. İstedikleri her şeyi yapabilirler. Bu da bizim. Ama okuma yazma bilmiyorum falan. İngilizce mi iyi aslında lan. Bir bakayım. Dur. Bakayım. Diyor ki SCP Foundation'da diyor ki sen staff welcome to you, muhteşem işine hoş geldin diyor. Çok gizemli şeyler falan diyor. Benim adım D9341.
They've got some work for you. Do me a favor.
Tamam, geleceğim. Geleceğim, geleceğim. Tamam, tamam. Tamam, döverler bunlar beni. Elinde silah mı var senin? Tamam, aptalca bir şey denemem. Yürüyorum bütün aşklar yüreğimde. Yürüyorum.
Bu arada bu seriye dönüşebilir ya da dönüşmeyebilir. Çünkü bu erken erişim. Belki çıktığında seri yaparız. Çünkü oyunda çok fazla hata var.
7, 3, immediately.
Evet, rap yaptılar az önce.
You don't have a girlfriend, do you? Is it that obvious?
Kız arkadaşım var mı?
Well, I'm definitely not a mind reader.
Boş yapıyorlar şu an.
Otherwise, I'd be locked up in this place, so yeah, I'd say it's pretty damn obvious.
Bunlara bir buzdolabı almak lazım.
Well, how am I supposed to get a girlfriend anyway when I have this job?
Çünkü boş yapıyorlar. Hani boş marka buzdolabı neyse.
I mean, I can't tell her about Tell her you work at some coffee shop or something.
Aç. Hayır.
Well, what if I accidentally forgot to wash my hands here at work, and I came home and there was blood all over my hands?
Selamünaleyküm. Aleykümselam desene lan.
What would I say to her then? I don't know. Just tell her it's ketchup. Ketchup?
Ketçap ne lan?
Why would I have ketchup on my hands if I worked at a Oh, just forget it.
Kahve shopunda niye ketçap gereksin? Hakikaten ha. Bunlar da amma salladı.
Well, anyway, let's not waste any more time.
Arkadaşın gelmiyor mu?
They're waiting for you down at the chamber.
Merhaba. Ağlayayım bakayım. Turuncu yazılı yerde kıpırdayamaz diyor baktığında. SCP-173 Euclid. Yani kaçabilir. Bu arada oyun daha yeni çıktı. Bir ay önce falan. Selam. Oyunu yargılamayın, daha yeni çıktı, düzeltirler. En azından bir kişinin bakması lazım. Yoksa kıpırdıyor. Bak bunlar baktığı için ben şu an istediğim kadar göz kırpabilirim.
There seems to be a problem with the door control system.
Buna bakarsak kıpırdayamaz.
The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with SCP-173 and...
Tamam, göz kontağı kurun. Aa, kapı bozuldu lan. Allah. Bakıyorum. Bakıyorum, göz kırpmıyorum. Bakıyorum. Lan. Hayda. Şurada kaydettim. Dur kaydedeyim. Kapat kapıyı. Hayda. Eyvah. O ne lan? Hii! Yakalayın, yakalayın. Hayır. Lan adamlar nerede? Eyvah.
Attention. All personnel report to
Yandık. Yandık. Az önce buranın kamerasını izledim ve... Oha. Kapı açılmıyor diyor. Bastın ama bir şey olmadı diyor. Koşabiliyoruz bu arada. Ama enerjim bitiyor. Ah! Tamam bir dakika. Bu arada göz kırpma barı neden var derseniz göz kırpınca da geliyor. Göstereyim mi? Bakın. Ölebilirim şu an. Dikkatli olun. Öldüm.
049. Tipe bak. Tipsiz. Nerede? Burada mı kaydettim? Koş. Şu savaşı yakından izlemek istiyorum.
Behind you. Oh, shit. Keep your eyes.
Oha, orada lan. Bir dakika. Oy. Geliyor. Vurun şunu. Lan. Oo. Oh, wow. <gasps> Tamam, gözümü kırpayım. Hazırım sana bakmaya. Gözümü kaçırmıyorum. Kaçırınca da geliyor. Bakın. Oh! Gördünüz mü? Sen mi yedin lan bunu? Eyvah, gözümü kırpmak üzereyim. Bar doluyor. Çık, öleceğim. Ay. Aa, yaklaşıyor lan. Git buradan. Kapı. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bu ne lan? Ya hayır, bu oyunun sonunda buraya gelmem lazım benim. Yanlış yere geldik. Selamun hello. Tövbe estağfurullah. Oğlum, poponu temizlemeyi bilmiyor mu? Islak mendille bile olur. Sen yıkamayı bilmiyorsundur diye. Görüşürüz. Oynarım lan ben seninle aslında. Oy. Vazgeçtim. Kapı. Lan. Lan. Kapıyı açamıyorum. İzin vermiyor dangala. Ay. Adam flash hızında. Görüşürüz. Kapı açabiliyor bu arada. Bak. Yürüme sesleri geliyor. Ne haber? Yer fıstığı, gel sarılayım gel. Oh. Kucaklarını da açmışsın. Neyse. Görüşürüz. Gel la. Gel. Şş. Şş.
Oh. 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 Bununla oynaşılmaz. Bir santimetre daha yakın olsa. Oğlum benim buradan gitmem lazım. İzin vermiyor ama. Yardıma ihtiyacım var dedi biri. Büyük ihtimalle 0.35. Ya! İzin. Allah, göz kırpmak üzereyim. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. <gasps> Mecburen buradan gideceğim. Ya kesin öleceğim burada. Sen ne ara geldin? Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Seri olmaz büyük ihtimalle. Oyun çıkınca yaparız. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.